3, 2, 1 ve işte.
Tarihi kent koşusu 15.000 metre olarak bugün gerçekleşti. Güzel bir yarış oldu. 9 farklı ülkeden buraya sporcular katıldı. Tabii Türkiye'den katılan sporcularımız var. Maksat spor olsun. Spor önemli. Spor hayatımızın parçası olması lazım ki sağlıklı olalım. Uluslararası Atletizm Federasyonu'nun takviminde var bu yarış. Tarihi kent koşusu olarak dünyada 2-3 yarış yapılıyor benim bildiğim kadarıyla. Amacımız Bursa'mızın, Osman Gazi'mizin tarihi dokusunu ortaya çıkarmak. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. Dereceye girenleri tebrik ediyoruz.